Selam Yakışıklı kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün orman oynuyoruz ama bir farkla. Rakip ormancıyı kışkırtacağız. Yanımda Seth ve Lisandra var.
Çocuk nereye kaçtı
Anıl
Yakaladık ki, yakaladık
ya?
adam yaktı yeminle koşuyor.
ki. Gel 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 gel.
Kapat, kapat, kapatacağım.
Anıl oğlum.
Kapatacağım, kapatacağım. Burayı kapatın.
Oğlum adam özgürlüğe koşuyor.
Burayı Geliyorum, geliyorum.
Adam özgürlüğe koşuyor.
Kaçamaz. Kaçamaz. Geldim, geldim, geldim.
Hadi yapmacık YouTuber girişi. Anıl hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
YouTube kanalı açtın, ne düşünüyorsun?
Çalışıyoruz.
Daha dün senin kanalı söyledim. Bizim kanaldan sadece gelip üç yüz kişi abone olmuş. Arkadaşlar. Ayıp ayıp ya, ayıp. Hani gidin abone olun, iki üç gün sonra çıkarsınız ya. Niye hemen şey yapıyorsunuz ya?
<laughs> Çıkmak yok, çıkmak yok.
<laughs>
<laughs> Ve Efe var arkadaşlar. Oğlum ya yorumlarda şunu görüyorum ya. Efe abiyle küstüm mü? Anıl abi gelmiş, Efe abi yok. Arkadaşlar birine zaten cevap verdim, dedim ki bizim Efe ile küsmemiz gibi bir durum söz konusu değil de. Arkadaşlar neden insanlar Twitch ve YouTube camiasında bu kadar çok dramaya muhtaç? Hayır siz söyleyin, ben bu Efe'yi koyarım.
Ya senin ben gel eee <chuckles>
<laughs>
Hani o farklı konu. Hani bu bu şerefsiz bu götle zaten yani neyse arkadaşlar bir şey demeyeceğim, başlamadı videoya.
Oğlum sen ne terbiyesiz, ne şerefsiz bir adam oldun ya. Bu sefer senin suratına kesin göt çizeceğim kardeşim bak.
<laughs> Göt mü çizeceksin suratıma?
Gö oraya oraya gö oraya göt koyacağım ya. B bir dakika boyunca götle oynayacaksın orada.
<laughs> Ulan yap lan. Yap ama kanalı kapattırmayacak şekilde yap.
Tamam lan. <chuckles>
<laughs> Hani ne bileyim üzerinde bir şort mort olsun bir şey. Abi bir dakika çok uzun bu arada. Bir tık daha kısa yap kardeşim. Bu arada arkadaşlar tıraş oldum yine. Biliyorsunuz ki pandemiden kaynaklı, yani Covid'den korkuma, ki Covid'den korkuma diyorum ama Covid zaten oldum biliyorsunuz ama ikinci, üçüncü olanlar varmış. Allah korusun. Aranızda Covid olanlar varsa şimdiden geçmiş olsun ee, diyorum. Ve şunu göstermek istiyorum. Bu sanırım pandemi boyunca yedinci falan tıraş oluşum. Artık bayağı uzmanlaşmaya başladım. Abi tek bir sıkıntım var. O sıkıntım da şu. Hiçbir şekilde şu geçişi ayarlayamıyorum. Bakın şurası kısa, şurası uzun. O geçişi ayarlayabildiğim zaman artık işler benim için çok iyi olacak ama bir türlü ayarlayamıyorum. Onu beceremedim daha henüz yani. Onun haricinde de bilmiyorum artık.
Tıraş demişken ben bir şey sorabilir miyim Raşit?
Sor kanka, sor.
Bir sebebi var mı?
Kanka iki video önce iki video önce ense sözü almıştık Efe'den.
Evet.
Ne zaman
Oğlum
Evet.
gelecek o ense, o tıraş
Oğlum bak
ama sen
ensesi?
şerefsiz.
hatırlamıyor musun? Ben de dedim ki <chuckles>
Sen şey, şerefsiz. Sen niye? Sen hayır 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 hayır. Ben onu toplulukta paylaşacağım kanka. Birka, birkaç kişi de bana sürekli onu hatırlatıyor zaten. Instagram'dan bile mesaj atıyorlar. Nerede lan ense tıraşın? Oğlum bak ense tıraşını alırız. <laughs> Tam kek olduk. Arada yemin ederim. Nerede lan ense? Şerefsiz.
Ya oğlum ben de gerçekten yorumları okudum. Efe abiyi severiz ama o ense buraya gelecek. Ulan insan sevdiğine bunu yapar mı ya? Ulan insan sevdiğine bunu yapar mı ya?
Oğlum yapar, niye yapmasın? Kötü bir şey değil ki. <laughs> Kötü bir şey değil ki kanka. Oğlum pandemidesin, evden çıkmıyorsun zaten. Ama o ense tıraşını bir görelim kardeşim. Veysel iyi hatırlattım bu arada. Arkadaşlar bu yorumların altına da spamlayın. Unutabiliriz.
Şey değil bu arada, hani yorum atan algoritmaya girelim o tarz bir durum yok bu arada. YouTube'da eskidenmiş o tarz şeyler. Siz ama yorumlara yazın abi, unutmayalım. Ee, Efe'nin ensesini bir de ne kadar istekli olduğunuzu gösterin. Durumun da ciddiyetini fark etsin bu şerefsiz. Yoksa ensenin falan geleceği yok yani. Şimdi ben size mevzuyu söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunda yarınımız yokmuşçasına Nocturne'e saldıracağız. Tek yapacağımız şey Nocturne'ü böyle köpek gibi keseceğiz abi. Kuduz köpek gibi saldıracağız çocuğa. Yüksek ihtimalle bayağı bir küfür edecek. Ee, ama herhangi bir sıkıntı yok bu çünkü oyunun normal akışında olan bir şey. Rakip jungle'ı her zaman kesmemiz gerekiyor ve biz de rakip jungle'ı keseceğiz. Mevzu şu. Kendi jungle'ımızı bu arada arada sırada yazıyorsunuz. Abi kendi jungle'ında kışkırtsana vesaire diye. Öyle bir şey olması imkansız. Vurmadım E'yi kanka bilerek sana kalsın diye. Niye öyle bir şey yaptım?
Yok, sıkıntı yok, alabilirim.
Oğlum ben alsaydım daha iyiydi. Şimdi aklıma geldi.
Ha.
Adamla arada bir ve bir kalacağım. Nocturne de güçlü bu arada. LoLpit'in Okan abinin videosunda bu arada görmüşsünüzdür.
Evet, evet.
Sıkıntı çıkartabiliyor arkadaşlar Nocturne. Aa, hızlı üç level olma rotasyonu. Okey. Okey. Çocuğu delirteceğiz arkadaşlar. Tapı çok kışkırttık. Midi de kışkırttık. İstiyorsanız midi kışkırtma da... Aa! Bir dakika, Nocturne değil mi lan?
Nak Nocturne? Nocturne yok ki oğlum oyunda. Ah.
Oğlum ben neden bu çocuğu Nocturne zannediyorum?
Geliyorum bu arada ben, beni gördün.
Abi ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Ben vurmadım
Beni görün.
Beni gördün.
Smite'ı. Sen kiminkini alıyorsun lan?
Aha.
Ha? Ha? Ha sen kiminkini alıyorsun oğlum? Gel buraya gel. Vur lan bunu da. Buna da vur.
Aldık aldık.
Buna da vur. Tam bunu sal. Bunu sal. Bu gitsin. Bu gitsin. <laughs> Evet evet evet.
<chuckles> Bunda işimiz yok. Aha.
Bunu kesme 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 kesme. Sadece adamı kesiyoruz abi. Bunları mümkün olduğunca az keselim. Bunlar da çocuğa yüklensinler. Desinler ki oğlum sen salak mısın? Niye sürekli diyorsun? <laughs> Anladınız değil mi?
<chuckles>
<laughs> Şimdiden tövbe ediyorum Allah'ım, tövbe tövbe. <laughs> Arkadaşlar vallahi Efe'nin fikri. <laughs> Ben böyle bir fikir, fikirle çıkmadım. Efe dedi kanka adamın dedi anasını ağlatalım.
Ya siktir git ya.
Hatta Anıl dedi ki Efe abi ne kadar pis herifsin. Yapma dedi böyle şeyler dedi.
<laughs>
Yazık günah dedi gece gece.
Ya. Ya, <chuckles> Allah'tan beni tanıyorlar da böyle şerefsiz bir insan olmadığımı biliyorlar.
Ya hemen hemen beni tanıyorlar şey. Kardeşim aynen.
Ya.
<laughs> Aynen kardeşim.
<chuckles>
En şey sensin zaten aramızda.
Tabii benim ve tabii benim.
E, o zaman o yüzden mi kardeşim e, editlere, introlara, videoların başında Valiant <laughs> sesler koyuyorsun anasını satayım. <laughs>
Oğlum güz güzel değil mi? Bir dakika bana
Bir dakika, bir dakika dur dur kan, kan var kanka.
Hmm. Valiant.
Kan var burada. Lulu kaç. Oğlum dön bir tane vur da adam ölsün lan. Okey. Tamam ben bunu burada aldım. <laughs> Lulu sanki duyuyormuş gibi dönüp bir tane vurdu biliyor musunuz bu arada? Ben dön vurdum. Arkadaşlar alert var abi. Hemen söylüyorum Master Yi burada. Anıl sen ne durumdasın? Kesmek zorunda mıyız senin adamı?
Fark etmez, istiyorsan keseriz abi.
Ben Master Yi'yi bir inceden kışkırtmak için şuraya smite atmayı deneyeceğim. dört yüz elli vuruyor smite'ım. Burada bir şey yok. Yaklaşıyorum bu arada senin adama. Hani zorluk çık... Aha! <laughs>
Hı hı. <chuckles> Ya.
<chuckles> Garibim ya.
Hı.
Ben geldim ben geldim abi, çaktırma.
Hadi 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 Anıl. Hadi hadi.
Yo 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 yo. Bekle, gidiyormuş gibi gidiyormuş gibi.
Hadi Anıl. Hadi Anıl. Bak bir şey söyleyeyim. Şuraya bir tane kutu koyayım. Master bana Q atsın. Hah. Kutuya gel.
<chuckles>
<laughs> Anıl, Anıl bak hareketlere bak. <laughs> Arkadaşlar şakada bunu yapabilirsiniz. Üstünüze ışınlanan karakterlere bu tarz böyle fake'ler, bait'ler atabilirsiniz. Yorumlarda istiyorsunuz bu arada, görüyorum. Bayağıdır kışkırtma videosu gelmiyor, çeker misin vesaire. Arkadaşlar Ramazan'da yapılmazdı. Ee, insanlar oruç tutarken kimseyi kışkırtmak istemedik açıkçası söyleyeyim. Normalde Ramazan ayında yapmak vardı yani aklımda. Geçen ayda vardı kışkırtma videosu çekmek ama yani insanlar oruçluyken tilt etmek istemedik. Ramazan'da bitince dedik tamam artık vakti geldi. Vakti geldi. Hatta bundan sonra ormancı kışkırtma hiç yapmamıştık biz. Kendi ormancımızı arkadaşlar bunun altına yazmayın. Kendi ormancıma gidip çarp atıp kışkırtmam abi. Etik değil. Bize de yakışmaz. Ee, oyunun kurallarında zaten rakip ormancıyı istediğiniz kadar kesebilirsiniz. Rakip mi dedi. Gelip de bu videonun altına da boş duyar kasan enayiler varsa şimdiden çıksınlar abi söyleyeyim. Bak yani, yani anladın mı?
<chuckles>
Yok adamı kesiyorsunuz yazık değil. Değil lan, savaş oyunu oğlum bu. Barbie bebek giydirmiyoruz ki, savaşıyoruz burada. Tabii ki de keseceğiz adamı. <laughs> Allah Allah. Öyle yorumlar geliyor kanka.
Ejder aldı.
Yazık değil mi, rakibi niye kesiyorsun?
Ejder aldı bu arada.
O zaman adamın L P'si de gitmesin. Dereceli de F F atalım anasını satayım.
Ya, değil mi? Bizi Şamaroğlan'ına çevirsinler ama biz bir şey yapamayacağız.
Bu arada evet bu arada şunu bunu şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Son kamu spotu olsun. Bu saatten sonra artık vahşet başlıyor. Ee, son olarak da şunu söylüyorum. Bunu Ranked'da yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu Ranked'da yapmıyoruz. Bunu söyleyeyim. Çünkü bunu Ranked'da yaparsanız ee, hem takımınıza etik olmaz hem rakibe etik olmaz. Neden etik olmaz? Kendi laner'larımızı mümkün olduğunca kesmemeye çalışıyoruz ki çocuklar şey yapmasınlar. Oyunu küsüp F F atmasınlar. Amacımız oyunu uzatmak, Master'ı çıldırtmak. Mevzu bahis budur abi. Şimdi top lane'e sen gidiyorsun ama hayır oğlum Garen'i kesmiyoruz ki.
Hayır, hayır, hayır. Onu kesmiyoruz.
Konsepte Garen'i kesmek yok. Çocuklar F F atarlar.
Ben beş kere kesmiştim mesela. Aynen öyle.
Olay Master'ı keseceğiz.
Yo, ben
Mevzu
Aynen öyle.
Master Yi'yi aramaya geldim ya buraya.
Master'ın etrafında.
Yok Garen yok yani.
Ha okey, hani öyle bir geliyorum falan deyince. Ben şurada bir canımı azaltacağım.
<laughs>
Anıl bak sen orada bekle Anıl. Orada bekle. Bekle orada abi.
Bekliyorum.
Sen bekle bak, ben o çocuğun iştahını nasıl kabartacağım şimdi. <laughs> Efe benim tipe bak Efe. Efe benim tipe bak. Allah.
Aha.
<chuckles>
<laughs>
Garen geliyor bu arada. Garen geliyor bu arada.
<laughs>
Abi Veigar da geliyor.
Kanka ben deniyorum. Ben... <laughs>
Yardım var mı?
Efe şunu bana aldırsana ya.
Al kanka. Tamam, sıkıntı yok.
Güzel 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 <laughs> güzel, gayet iyi gayet iyi. Oğlum bak bir şey diyeceğim. Master'a yaptığımız yüzünden var ya, cehennemde cayır cayır yanacağız beyler, ben size. on cana kadar baitledim, gördün mü Anıl?
Günah Efe abinin boynuna, fikir ondan çıktı abi.
Evet. Efe dedi ki hatta arkadaşlar. Adamı dedi lobiye çağıralım, adres isteyelim, realde de gidelim dövelim de dedim ebenin ne ama. <laughs>
<laughs> Cahillik ya.
<laughs> Her like bu editöre bir tokat diyorum.
Sen var ya.
Başka da bir şey demiyorum.
Oy.
Bunlar Master'ı niye korumak istemiyorlar ya? Efe push al bu arada. Sen de Anıl push alamıyorsan hemen yardım edeyim.
Push alıyorum.
Gel abi.
Sinsi pençemi kullanmıyorum. <laughs> Lan var ya. Çok da kesmek istemedim, böyle bir azat edeyim mi dedim de sen vurunca gitti adam. Master'a gidiyorum, şuraya atlayacağım Anıl. Haberin olsun.
Tamam. Hı hı.
Anıl buldum, vallahi buldum. Anıl bu çocuk kopya bırakmıyor ya.
<chuckles> Neco'yu çok sevdi Neco'yu.
Vallahi var ya bu çocuk kopya bir sinirmiş. <laughs> Arkadaşlar bu dört. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Aha.
Ee ben şakoyum. Ne oluyor öyle stunlar mıtanlar skill. Allah! Anıl şuna ulti vur.
Hayır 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 hayır. hayır.
Anıl ona ulti vur, kaçalım. Kaçalım. Lan! Lan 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 lan. Ultiyi vurana kadar. Neyse güzel güzel. Bunların kasması daha iyi arkadaşlar. Tüm bunlar olurken Master Yi ölürken yani en azından adamlar F F atmayacaklar. Bunu biliyoruz. Daha iyi yani. Çünkü genelde bu tarz kışkırtma konseptlerinde bir kişi A F K falan kalabiliyor. Ee, diğerlerinin mentali düştüğünde zaman F F atıyorlar. Çok eğlenceli anlar çöpe gidiyor yani. Çok böyle videomuz var. O yüzden adamların F F atmaması için onların kasması da bizim için şu an gayet kafi.
Ya ben size çok fazla şey yapamıyorum, katılamıyorum da. Keşke Master gelse de şurada bir de ben kessem. Ama işte Aynen, aynen, aynen.
Senin T P'n var ya kanka, şimdi katılacaksın sen.
Ben geldim bak, Master girdi buraya.
Abi bir ıslık çal hemen oradayım.
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Bot lane'e mi koştu kanka?
Allah Allah. Burada gördüm ben onu.
Alalım şu Drake'i, fight çıkar burada zaten. Gel gel. Alalım Drake'i, fight çıkar.
Tamam. Tamam. Aha, aha,
Aha aha.
Master'ı gördüm.
aha, aha.
<laughs>
Ulan!
<laughs>
Oğlum çocuğa sinsi pençe bastım. Aha! Bu kalp krizi geçiriyordu, geçirmemiş.
Oğlum.
Ee?
Çocuk arada kaynadı yemin ediyorum.
E hani bu kalp krizi geçiriyordu? Neco saldır bakayım. Hop. Neco tut oğlum. Bana kalsın bu. Ben al. Okey. Okey, Lulu, Lulu kardeşimiz sinirliymiş.
Lu Lulu da kassın.
O okey okey Lulu sinirliymiş.
Lulu da kassın olsun.
<laughs> Okey. Dedim bir iki tane daha kill alırsam hızlı hızlı ben de teklerim de. Olsun olsun, güzel. Shaco. <laughs> Oğlum ne alaka lan? Ne alaka oğlum, kanal adı ne dedi ya?
Barkod abisin belki ondandır.
Oğlum adam nasıl tanıdayabilir oğlum? Cevap vermeyin abi. Sakın bir şey söylemeyin. Ben söyleyeyim.
<chuckles> Ya siktir git ya.
Oyunda. <laughs>
Oğlum bu ülke bir dönem bu kanal isimleriyle büyümedim ya.
<chuckles> Tam troll ya. Evet, evet, evet.
Abi burada burada burada.
Ahmet oyunda, <laughs> bilmem ne oyunda.
Aynen.
Anıl ne oldu lan, adam redimi aldı önünde.
Efe oyunda.
Burada burada.
Geldim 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 geldim.
Adam adam burada adam burada.
Geldim. Şş, çaktırma çaktırma, bekle bekle. Şş, bekle beni, bekle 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 bekle. Atla atla.
Ben bıraktım. Böyle W vurdum.
Lan ne oluyor? <laughs>
Anıl ne yapıyor oğlum o? Hmm. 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 Ya böyle bir kilis aldık bıraktık derken güzel güzel. Master öldü.
A, geldi, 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 geldi gördün. Ulti bastı geldi.
Bekle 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 bekle. Dayan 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 dayan. Dayan. Öl lan. Koşuyorum.
O!
Eyvahlar olsun.
Garanti.
Tamam.
Direkt ultiledi.
Arkandan bak kim geliyor Anıl. Gördük arkandan geleni. Anıl. Anıl ben atladım, sen de atla oğlum. Atla oğlum. Atla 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 atla. Oğlum oraya değil lan. O da olur.
Öldüğü yere bak. Öldüğü yere bak.
Ah be.
Abi R'ye bastı korkmadan. Güzel değil mi? Master ölür. Güzel güzel. Hiç sıkıntı yok.
Öldü, öldü güzel.
Hiç sıkıntı yok abi.
Öldü öldü.
Master öldüğü sürece her şey çok güzel. Beyler ben dayanamadım, yaptım. <laughs>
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 İlk, ilk ben başlattım. Dayanamadım. Ben başlattım. <laughs> Evet çok kötü yazıyor yüzsüzün biri de. Oğlum çocuk ne yapsın lan? Abi yazık günah. Vallahi yazık günah ya. Bu arada uzun zamandır kışkırtma videosu gelmiyor. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Böyle hatırlatmadığım zaman like oranları ya böyle ciddi manada düşüyor. Hatırlattığım zaman da ciddi manada yükseliyor. Onu bir, bir keselim artık ya Anıl. Ne dedin?
Gel abi.
Güzel. Ben bir hatta bottan gidip bir turda bottan shutdown alacağım sanırım.
Aa Master Master. Abi burada Master var.
Nerede, botta mı? Aha.
Burada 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 burada.
Aha. Ha bu arkadaşlarına güvenip kapışabilir burada.
Şuraya gitti, şuraya gitti. Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Allah var ya. Güzel. Gayet iyi.
Aa ölmedi.
Gayet iyi, gayet iyi. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Şimdi arkadaşlar birazcık şey daha zamanı. Geri dönüşüm zamanı. Şimdi Master bu ızdıraptan kurtulabilir. Master'ın bu ızdıraptan kurtulmasına engel olmak için geri dönüşüm yapacağız. Master bunu yapma be oğlum. Bunu yapma be oğlum. Bunu yapma be oğlum. Yani kendi kendine var ya.
Bence onun da hoşuna gidiyor artık galiba. <laughs> O da zevk alıyor bundan.
<laughs> Var ya lan var ya. Bunu yapma ya. Bu kadar çocuk. Oğlum çocuğa şöyle şeyler yazmayın ya. Çocuk sesi çıkmıyor bu arada arkadaşlar. Hani bazen vardır ya, çırpınmayı bırak <laughs> zevkine bak muhabbeti var ya. Tam olarak o oldu yani Çam Master'a.
<laughs>
<laughs> Ne olmuş?
<chuckles>
Pyke beni çekmeye çalışacaksın ama çekemezsin kanka.
Onu kesersin büyük ihtimalle ya. Bakayım.
Kanka bütün skill'lerin gitti Pyke. Ne yapacaksın şimdi? E sen de gittin kanka. Ne, Neco sen onu öldür. Sen gel bakayım oğlum buraya. Çek kanka kutuyu. <laughs> Oğlum var ya yani var ya. <laughs> İlla kendinle alay ettireceksin Pyke.
Aha abi master master.
<laughs> Nerede Master? Nerede? Allah! Koş koş. <laughs> Lan var ya. Oğlum o <laughs> Master raplersiniz diyor.
Oha.
Aynen, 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 aynen. Güzel oldu. Onu yap bu arada.
Kanka bu, bu birazcık abartıyor. Farmlıyor bir de. Farmlayınca da sıkıntı çıkaracak.
Evet, evet. Kai'Sa da bu arada çok
Sadece aynen sadece kill değil. Farmlayınca da sıkıntı çıkaracak. Bir dedim tekleyelim şunu.
Okay.
Sıkıntı değil. Master'ı buldum.
Aa master master.
Master'ı buldum. Master'ı buldum. Koşun koşun. Koşun.
Abi şunu kesiyor.
Master kardeşim. Neredesin?
<laughs>
Burada.
<laughs>
<laughs> Nasılsın Efe?
Efendim.
Beyler beyler bir şey diyeceğim. Bokunu çıkaralım mı? X T Master'a. <laughs> Oğlum çocuğun gıkı çıkmıyor lan. Mama jungle girişlerini tutalım. Bak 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 bak. Biri de şu Efe sen buraya gel kanka. Efe buraya gel. Anıl sen tam ortada bekle.
Nereye
Sen ortada bekle Anıl. Hangi tarafa giderse gidip koşalım öldürelim.
Tamam.
Tamam abi.
Geri çıksan gere- gerekirse bir şey olsa. Efe şuraya koşman lazım kanka.
Tamam, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Koştur koştur kapatacağız yani çocuğu. Bütün olayımız bu.
Aha burada seni kapattılar.
Pyke bana geliyor. Beni kapatamazlar da. Biz Master'ı arıyoruz bak. Hiç diğerleriyle umurumuz yok. Efe Master'ı böyle bir görürsen bir tur geri çıkarsın.
Beni kapattılar.
Anladın değil mi kanka?
Ha ha, ha. Burada bak kimi buldum.
Tamam hiç dövme onu kanka.
Oğlum adam beni döver şu anda.
Sen geri çık yani adamla dövüşme anlamında diyorum.
Ha, tamam. A, geldi, geldi.
Heh Master Efe'nin tarafa koşuyor.
Burada, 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 burada.
Anıl neredesin? Tamam Anıl'ı saldık.
Öldüm ben.
Efe geliyor Master'a. Nerede kanka?
Tamam.
Nerede Master?
Bakıyorum.
Kanka nerede bu? Bu çocuk nerede?
<chuckles>
Bu çocuk nereye gitmiş olabilir Efe? Allah goleme koşuyorlar kalabalık bir şekilde Efe. Anıl neredesiniz oğlum?
<chuckles> Ben geliyorum.
Ben ölüyorum, geleceğim.
Yürüyerek geliyorum. Karşı takımın misyonu da Master'ı korumaya dönüştü bir yerden sonra.
Evet evet. Hadi.
Hah.
Oh be.
Çok güzel be.
Kaçtım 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 kaçtım. Yardım yardım yardım.
Tamam.
Onlar da anladılar. Efe orada ölme kanka. Orada ölmem bir tık kötü olabilir.
Yo, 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 yo. Fight yok, fight yok, fight yok, fight yok.
Alev ejderini alırsak
Hazır mısınız?
çok iyi. Çok iyi. Asist alayım diye smite attım. Master zaten halihazırda ölü.
Tamam, tamam.
Alev'i alacağız.
Hı?
Kimseyi sokmayalım yalnız buraya.
Aynen.
Ama bak geldi geldi.
Master, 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 master.
Bekle çaktırma çaktırma çaktırma. O görünmediğini zannediyor.
<chuckles>
Anıl, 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 Anıl ne yapıyorsun Anıl? Master bilerek mi ölüyor? <laughs> Ya hayır ya. Hayır ya.
Abi kesin mi buraya gelecek?
Oğlum bak bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu an bu videoyu izlerken anladınız değil mi? T R server'ın özeti bu. Chat'te kimseyle muhatap olmayın. Yaptığımız belli. üç kişi adamı fellik fellik her yerde arıyoruz. Aptal işte falan diyorlar. Adam ne yapabilir abi? Ya bu adam hiçbir şey yapamaz arkadaşlar bu hareketlere. Hiçbir şey yapamaz yani. Kim olursa olsun bir şey yapamaz abi. Aynı, beni böyle üç kişi kovalasın ben de ölürüm yani.
Adamı koruyorlar artık.
Sal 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 sal
O!
<laughs>
Master'a. Aa Master burada.
Aha, master master master.
Vallahi burada, yemin ederim burada, koşun.
Bak ben buradan kapatıyorum, ben buradan kapatıyorum.
Koşun.
Aa gitmiş buraya.
Koşun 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 koşun. Buraya bir yere gitti. Nereye gittiğini bulacağız hemen. Aha arkada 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 arkada.
Aha, aşağı gitmiş oğlum, aşağı
Efe Efe koş koş. Efe Allah ne verdiyse koş kanka, bırakma. Vur kanka, vur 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 vur.
Ya ulan neyse.
Ulan kesemedik ya çocuğu. Hadi bakayım, hadi iyidir. Ya bunlar ne neyi kaşınıyorlar ya?
Vermiyorlar ver Penta atacaksın lan, o ne?
Öldü o da, o da öldü de. <laughs> Kanka şaka bu ya. Lulu kes şunu. Lulu kes.
Lülü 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 hadi.
Lulu kesersin hadi Lulu, ultim var ona.
Aslanım.
Helal lan sana.
<laughs>
Vallahi helal. Adam sup kesemiyor ya. <laughs> Adam sup kesemiyor da.
Hı.
Arkadaşlar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu çocuk hiç bu şekilde ağzını açıp konuşmazsa ben bu çocuğa bin yedi yüz seksen R P vereceğim.
Ben Aynen, aynen ben de.
Kanka ben böylesini görmedim. Böyle bir sabır yok. Cidden kanka hak ediyor.
Evet.
En azından bir kostüm hediyemiz olsun arkadaşlar. bin yedi yüz seksen R P vereceğim. Arkadaşlık isteği atacağım. Ee, ya da arkadaşları onu tanıyan birileri varsa nickini de buradan zaten size söylerim. Zeus Moira. Bana ulaşsın, bin yedi yüz seksen R P hediye edeceğim gerçekten. Abi helal olsun, ağzını açmadı. Ama tabii böyle giderse hani durup durup biliyorsunuz ben sizin ananızı bilmem nenizi diye küfür edenlerden çıkarsa hayır. R P V P yok abi. Anıl geldim. Anıl kuşlarını kesiyor. Anıl onu sal. Onu boş ver. Amastıra sark. Çok iyiyiz be oğlum. Ben bunu doşladım. Bunu kestim.
Tabii tabii.
Master ilk setini yaptı.
Hala F F vermiyorlar. Kayısa aptalıyla bir tane kötü tuttura. Ooo, Master konuştu. Beyefendi
Abi burada
Vallahi.
dile gel.
burada.
Aha, aha Anıl koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Anıl koş, adam farm alıyor oğlum Anıl. Nasıl YouTuber'sın ya? Bekle. Bekle bekle. Atla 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 Anıl. Anıl atla oğlum, adam kaçıyor Anıl.
Çocuk nereye
Anıl
Yakaladık ki, yakaladık
kaçıyor?
adam yaktı gemine koşuyor.
ki. Gel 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 gel.
Kapat kapa kapatacağım.
Anıl oğlum.
Kapatacağım, kapatacağım. Burayı kapatın.
Oğlum adam özgürlüğe koşuyor.
Burayı Geliyorum, geliyorum.
Adam özgürlüğe koşuyor.
Kaçamaz. Kaçamaz. Geldim, geldim, geldim.
<laughs> Anıl adam.
<laughs>
Allah'ım sen affet ya Rabbim, H P F'nin aklını ver.
Orada mı?
Burada burada burada. Ben de bak beni kesiyor. Abi.
Kestim Master'ı.
Hı.
Tamam çok iyi çok iyi.
Kestim Master'ı, kestim kestim. Kaç oldu? on sekiz oldu. Devam devam devam.
İnşallah küfür etmez.
Kanka inşallah küfür etmez. Ben de vermek istiyorum bu arada R P'sini.
Değil mi?
<laughs> Garibim ya.
Oğlum bak.
Lülü gitme gitme.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Ya bir tane vurayım illa. Oğlum vurmasam çocuk ölecekti ya. Aa Efe'ye gidiyor bak bak şerefsize bak.
A, burada.
<laughs>
<laughs>
Lan lan. Ben yine buraları tutayım, bir tane şuraya koyayım abi. Oh! Adam nerede? Adam nerede Efe?
Oğlum yanlışlıkla baktım ya, o tarafa bakmıyordum normalde, bir çevireyim dedim.
Efe aha master master master.
Aa.
Ya biz civa çık master yeter artık vallahi.
Oğlum ben adama tek attım. Sadece tek otoyla tek attım.
Gördüm, gördüm. Evet gördüm kanka. Kai'Sa var.
O ne oğlum?
Yoktu sonra.
O ne oğlum? Dur bakalım.
Aynen aynen.
Burada da Beyze mi gitti lan çocuk?
Çocuk kaçıyor bildiğin ya.
<laughs> Oğlum ben de kaçarım ki.
Kaçıyor ya.
Sapık gibi kovalıyoruz kanka. Normal insan gibi kovalamıyoruz. Nerede bu master?
A! Kimler geldi?
<laughs> Anıl gördün mü çocuğu? Çocuk ben Q atınca R'ye basıyor direkt. Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Abi ben bak buradayım. Ben buradayım. Çaktırma.
Anıl oradaydın, ne oldu lan?
<laughs>
Oğlum ben shaco main'im. Ben de böyle hareketlerle oynamayın ya.
<chuckles>
Abi burada burada.
Aha. Ya.
Oha.
<chuckles> Ya.
<laughs> Kanka.
Çok çok güzel değil mi? Kesiyorsun, dönüyorsun arkanı başkasına dokunmuyor.
Kanka bu ne? Kanka bu ne ya? Kanka.
<chuckles> Diğer tarafa koştu.
Bekle, boss site'e koşuyor. Boss site'e koşuyor. Master'a doğru.
Koşa koşa bas.
<laughs> Duvar duvara çarptı saçla.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunları öldürme, bunları öldürme.
Kaç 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 kaç.
Bırak, bırak, bırak. Geri, geri, geri.
Ee, bırak abi sal.
Geri, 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 geri abi. Kaç etti? yirmi iki etti abi. Çaktırma Anıl, korkutma. <laughs> Oğlum böyle bir hasar yok. Böyle bir hasar yok. Bu ne oğlum? Yani bizim çocuğu öldür. <laughs> Yani. Kaç oldu beyler? Beyler yirmi üç kere öldürdük adamı.
Ya hayır ya.
Abi Efe battılar ya. Master sana R P vereceğim. Çıkma. R P vereceğiz. R P vereceğiz arkadaşlar, çıkmasın. Küfür etmedi abi çocuk, kazandı R P'yi. Arkadaşlar sizin önünüze vereceğim bu arada R P'yi. Master burada mısın? Ekleyelim. Arkadaşlar hasar tablosuna şöyle bir bakalım. Hayvan gibi vurmuşuz. elli dört K vurmuşuz. Çocuğu da
Kiraladınız mı adamı oğlum diyor.
<laughs> Niye cevap vermiyor Zeus Moira?
<chuckles>
Çocuğu yirmi üç kere öldürmüşüz arkadaşlar. Ekledin mi kanka?
Hı hı.
Ben de ekledim de kanka gelmedi. Burada mısın?
Ayrılmış, ayrılmış, ayrılmış. Lobiden ayrılmış.
Oğlum ekleyin şu çocuğu ya.
Herhâlde direkt alt F dört atıp uyumaya gitmiştir bence bu şeyin üzerine.
Kanka bence oyunu sildi. Kusura bakma Riot Games. <laughs> Bir tane müşterini <laughs> alıkoyduk ama.
<chuckles>
<laughs> Oğlum ya.
<chuckles>
Bunu bulalım arkadaşlar. Eğer sizin tanıdığınızsa vesaire ise e, bu çocuğu bir şekilde bulalım. En kötü ben ona bir kostüm falan atarım random ama o da hoş olmaz. Profiline bakarız. E, ama onun için de arkadaş olmak gerekiyor sanırım bir şey gönderebilmek için. E, ekleyeceğiz. Bunu da söyleyeceğim bu arada. Siz de eğer arkadaşınızsa vesaire ise bu Zeus Moira denen arkadaşa bin yedi yüz seksen R P hediye edeceğiz. Video bu kadardı. Gerçekten sabrına aşık oldum. Abi bu devam etsin bu seri. Bu adam çıldırmadı. Birilerini daha çıldırt. Bunu yok et. İşte bu çocuk delikanlıymış diyorsanız like atmayı unutmayın. Ne zaman ki buna artık bu saatten sonra arkadaşlar kışkırtmaları tekrardan başladık. Ne zaman ki buna altı bin like gelirse bilin ki ikinci kışkırtma yoldadır. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Son olarak hatırlatıyorum. Anıl kardeşimiz yeni başladı YouTube'a. Bir bakın ya. Bir bakın, hoş geldiniz. Öpüyorum.